Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dün izlediğim Minecraft, yani dün çektiğim Minecraft videosunun ardından ilk kanalımızın 3. videosu, hoş geldiniz. Bugün otobüs simülatör oynuyoruz. Otobüs Simülatör Ultimate Team. Zaten başlıkta da görürsünüz. Bunu seri haline getirdim. Getireceğiz hatta. Görüyorsunuz şöyle bir otobüs var. O da şöyle göstereyim şu. Yani bu var sadece uzun yollar. Ben bunu 2 yıldır, bu oyunu 2 yıldır oynuyorum ama sildiğim için çok eskiden bir daha yükledim. Böyle sıkıldım, bir şey yapamadım yani. PUBG, Brawl Stars yani baydı, gına geldi, kapı çaldı, gına geldi. Otobüs simülatörü geldi aklıma. Önce tabii tır da oynuyor. Bunu tır versiyonu da oynuyordum. Türk yapımı. Zuuks Games'ten yani istediğiniz oyunu şey yapabilirsiniz. Zuuks Games yazarsınız zaten çıkar. Zaten görecek Zuuks Games yazarsınız. Ben zaten şey yapacağım. Gösteririm belki videodan sonra, bilmem. Bu Zuuks Games'le ilgili bir şeyler yaparız. Neyse. Zuuks Games ne Zuuks Games'miş ben, neyse. Zuuks Games yani nasıl desem, yani Türk yapımı bir şey, oyun şeyi. Oradan istediğiniz şeyi güvenilir şekilde hiç şüphe etmeden alabilirsiniz. Ben yani Zuuks Games'i takdir ediyorum. Yani çok güzel bir şey oyunları var. Eskiden yüklüyordum. Yani şimdi de Zuuks Games gelince aklıma bunu oynayayım dedim. Neyse, onu bunu bırakıp hemen seferler deyip şey yapalım. Nereden kalkalım? Tekirdağ'dan mı? Kocaeli'den kalk, yok ya, Tekirdağ. Tekirdağ'dan Kocaeli'ye gidelim. Saat kaç olsun? Akşama doğru kaç olsun?
17.30 olsun. 5.30 yani 17.30. Şöyle 70 de yaparım da yani en fazla kaça kadar? 84'e kadar mı? Neyse ben şunu şöyle 64 yapıyorum. Emre de oynuyor, onu biliyorum. Emre, bu videoyu izliyorsan yani senin videonu izledim, beğeni attım. Eğer benim videom beğeni atarsan seni yani çok seviyorum, kankamsın. Neyse. Klasik Alperen Uzun Star Mardin, hemen başlayalım mı bilmem ama videoyu katlayayım bari. Param bayağı çok ama 33 bin.
Verdiğin kararları sorguluyorlar.
Hemen ben
Senden daha iyisini bildiklerini sanıyorlar. Ama daha bitmedi.
Yani
Bu daha başlangıç. Bu kulübü sen kurdun.
oynuyordum eskiden. Ama ben genelde bilgisayarda çok oynamadım.
Bu oyuncuları tanıyorsun. Ve neler başarabileceklerinin farkındasın. Tapılab'ınla efsanevi bir futbol menajeri ol. Şimdi ücretsiz indir.
Bu da Türk yapımı. Yani şüphe almadan oynayabiliyorsunuz. Şüphe etmedim. Kaç kişi? 28 kişi iyi. 1.7K yani 1700 lira falan eder. Neyse. Artık başlayalım. Tekirdağ Kocaeli arası gidelim. Minecraft videomu izlemediyseniz ve PUBG videomu izlemediyseniz izleyin ve like atmayı unutmayın. Bu tabii her zaman gibi 5 6 7 like devam edelim. Edebiliriz. Yani ediyoruz. Şöyle. Şöyle mi? Nereye alayım ya? Tam ortaya. <laughs> Olmaz. Neyse şuraya koydum. Şöyle yapacağım ya. Hii. Çok güzel. Neyse şöyle. Evet. Başlayalım. Bu oyunu 2 yıldır oynamıyorum.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Evet.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Bu abinin adını söyleyeceğim. Tekirdağ işte Kocaeli arası yazıyor, görüyorsunuz. Bu dedemin otobüsü. Onu söyleyeyim. Dedem de benim şoför. Onda. İbrahim yapmıştım adını. Yani dedemin adı İbrahim olduğu için. Vazgeçtim. Kendi adımı yapayım dedim. Eski gibi. Bu dedemin otobüsü. Onu söyleyeyim.
Hala. Muhittin.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Allah'ım sinyalle benim
Afiyet olsun.
şöyle mi? Hızlı olsun. Arkadaşlar ben bu oyunu 2 yıldır oynuyorum. Doğru söylüyorum. Yalan atma falan biliyorsunuz. Ne idare etmesi be? Allah Allah. Ahmet abi. Bu arada sorun yok. Kanalımda GTA 5 serisi neden devam etmedi onu söyleyeyim. Trevor aldım ve yani bilmiyorum. Söylemiş oldum. Trevor aldım ve bir daha da geçemedim. Görevi de kaldık yani yapamadık. Ama bir Trevor yolunu bulacağım. Ve bulamadım. Bulacağım yani. Az kaldı yani. Geçeceğiz. Evet. İyi yolculuklar. Türk bayrağını görenler varsa.
Tekirdağ, Kocaeli, Boyhan. İkramlarımız bitti mi lan? Ne alakaysa. Omzum ağrıdı. Biraz dinlenmem. Şurada bir mola vermek lazım. Şurada bir mola verelim de. Starbucks'a. Hop.
Sayın konuklarımız, kaptanınız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Mola verin de şöyle. Tekirdağ, Kocaeli, Boyhan. Neyse. Lan tövbe tövbe. Kamera şeyi. Hadi lan hadi.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Sıkıştı. Kaç yolcu var lan? 20. 28 mi? O kadar yolcu ne var oğlum? 20. 28 hiç mi olmuyor? Çok saçma ya. Yani oyun güzel ama bir de saçma. Oha adama bak. Lan şişko. Şişko Osman. Şişko ne? Hani at şu at şu at. Atlet. Seferimize yerden. Evet. Şirketimiz. Arkadaşlar olmasın. Bir de geri gelmek. Arkadaşlar başka oyun oynayabilirsiniz. Yazabilirsiniz. Için fark etmez yani. Lan ben vurmadım. Lag oldu. Lan adam.
Niye bastın? La la la.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Abi dur. Gerizekalı. Hala açık. Şurada yani hiçbir şey yok. Arkamda. Arkamda açık. 100, 200 tane oldu. Hala Ha, vurduk mu? Vurduk mu? Vurduk mu? Lan vurduk.
Atilla. Ayşe abla, abla bana Korona, korona. Korona, korona. Bize gelse ne yazar? Ne yazar? Maske taktı korona.
Oy korona korona, çıktın dünya turuna. Oy korona korona, çıktın dünya turuna. Biz de gelsin de
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Lan yolcular.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemle hatırlatır.
Yolcular. Korona testi yaptırın ha. Muhittin, sende korona var mı? Vallahi bana bulaştırsaydım var ya.
Esenlikler dileriz.
Ben senin ta. Çok iyi, 5 yıldız. Yıldız. Aman aman ya. Korona zamanlarında. Vallahi otobüs servis mi var? Ha, bir tane korona. Yakın durumda. Bana tek Gelirler aklıma direkt Tekirdağ. Sessizlik oldu. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim artık. Otobüs Ultimate, yani bu serinin devamı, yani bunun sırasına başladığımız için 7, 6 ve 5, yani 5'in altın, yani 4 olur da 5'in altını istemem ben. Ben 5 altını istemiyorum like, lütfen. Yani 5'in üstünde ve yani 5'in üstünde isterim like'ları. Like patlaması yani bir şey kaç aylık var? Nasıl olur? Hiç düşünmedim. Neyse. Bu videonun da sonuna gelelim artık. Bir dahaki Bus Simulator Ultimate, yani bu oyun Türk yapımı oyunumuzun Devam yani bu birinci bölümü. İkinci bölümü 3'e 5, 6 ya da 7 like istiyorum. Yani başka oyunlar şey yani Zux Games sitesine gidip yani Play Store'a Zux Games yazdığınızda orada bütün adamların bütün şeyleri çıkıyor zaten. Oyunları. Neyse. Bu videomuzun da sonuna gelelim. 5, 6 ya da 7 like istiyorum. Bir altın var 38.700 like. Bak. Her like bana benim için ne? Otobüs. 7 like 7700 şey olur. 6 like 6600. Yani benim için like patlaması istiyorum bak. Like. Yani size şöyle göstereyim. Bir dakika. O iki katlı otobüsleri almadan bir yere Tempa bu olmaz. Bu büyükleri götürüyor. Bak, şu otobüs var ya, şu otobüs. Bu dedemin çok ama çok eski otobüsünden. Otobüsünden. Gerçek. Yalan söylemiyor. Çok eski otobüsünden. Hem çok eski hem de dedemin çok eski otobüsü. Ben bunu istiyorum. Yani bunu alırım. Alırım. Tem bak. Bunu isterim mi istemeyelim mi? Bilmiyorum. Neyse. Dur size hemen hızlıca göstereyim. Neyse. Göstermeyeyim de boş ver. Bu videoya 7, 5 ya da 6 like. 5, 6, 7 like isterim. 5'in altında istemiyorum. Bak. Lütfen. Yorumlara hangi oyunu oynayayım? Yani beğenirsem oyun silmem yani. Minecraft videomu ve PUBG Mobile videomu beğenmediyseniz silmem, beğenin ve bu videoya beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bye.